Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren, beğeni ve yorumlarıyla destek olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Hemen çok bekletmeden kartlarımızı dağıtalım. Oğlak Burcu genel. Oğlak Burcu genel. Oğlak Burcu genel. Oğlak Burcu genel. 7 sayısı önemli arkadaşlar. Başka, evet, 7 sayısı en ön plana çıkan sayımız. Şimdi ilk kartımıza baktığımız zaman şöyle biraz kaydıralım. Yoğunluk kartıyla tılsım sekizlisi kartı var arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki günlerde iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili kendinizi ispatlamak. Bakın kitabın üstünde oturan bir peri gibi bir şey var arkadaşlar burada. Kendinizi ispatlamak, iş bulmak, iş aramak, iş yerinde fazla mesaiye kalmak ya da belli bir sınav haftasından, yoğun bir haftadan geçmek gibi enerjileriniz söz konusu olabilir. Çok yoğun bir çalışma temposundan, emek verme temposundan, bir şeyleri öğrenmeye çalışma temposundan ya da bir şeyleri ortaya çıkarma, başarmaya çalışmak gibi emek verme durumlarını çok fazlasıyla yaşayabilirsiniz. Yoğun bir çalışma temposu sizleri bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle tılsım sekizlisi kartı ile birlikte. İkinci kartımız stres kartı ile kupa dörtlüsü. Ben bunlara bir kart seçmek istiyorum.
Kılıç üçlüsü, evet. Şimdi bakın, sizi üzen bir ilişkiniz var arkadaşlar. Sizde strese sebep oluyor, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ortada bir kalp kırıklığı durumu var. İlişkiden kastım. Özellikle genel açılımlarda biliyorsunuz illaki partnerliğe yormuyoruz. Ama tabii ki kimileriniz için sizi çok fazlasıyla strese sokan ve kalbinizi kıran partnerlik ilişkisi de olabilir arkadaşlar bu. Ve yani artık ne yapacağımı bilmiyorum. Yani hani kalsam mı, gitsem mi, tamam mı desem, devam mı desem, bu kişiyi hayatımdan çıkarsam mı, bu kadar kafaya taksam mı, takmasam mı, ama canım çok acıyor gibi gibi. Çok belki de hani artık böyle bir kafanızda yaşadığınız, anlatabiliyor muyum? Stres içerisinde olduğunuz, artık kafayı yiyeceğim, hani huni takıp gezeceğim dediğiniz, belki de zaten orada biraz öyle bir tipi var buradakinin. Ve bir kalp kırıklığı yaşadığınız konuyla ilgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde bu durumu kimle yaşıyorsanız size doğru duygusal bir teklifle, bir adımla gelebilir arkadaşlar. Fakat siz bu stres ve kılıç üçlüsünün vermiş olduğu bıkkınlık sebebiyle belki de yoğun artık hani göçtüm ben, çöktüm ben şeklindeki size hissettirdiği duygusal durum sebebiyle bu ilişkide ya da bu durumda beni tamamlamayan bir şeyler var. Eksik noktalar var ve ben bunları artık yaşamak istemiyorum. En azından şu an için kendimi uzak tutmak istiyorum diyerekten size gelecek olan bir teklifi geri çevirebilir. Yüzünüzü başka bir tarafa dönmeyi tercih edebilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Üçüncü kartımız An be An kartıyla Tılsım Kraliçesi. Buna da bir kart seçelim. Kılıç Kraliçesi. Şimdi önümüzdeki günlerde yine bakın arkadaşlar, iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili hedefleriniz, hayatınızı sağlamak, almakla ilgili arzularınız, tutkularınız olabileceği gibi bu kimileriniz için de toprak grubundan dişil ve olgun bir enerjiyle ilgili ortaya koyacağınız tavırlar, alacağınız kararlarla ilgili durumunuzu bize anlatıyor olabilir. Ve burada an be an kartıyla birlikte çıkmış. Bakın ve Kılıç Kraliçesi enerjisiyle birlikte. Özellikle bu kişi ya da durumla ilgili hareket etmeden önce daha böyle bir kendinizi düşünen, daha böyle belki de kendinizi koruma altına almak isteyen, biraz böyle bir mesafeli, soğuk bir enerjiyle bu duruma ya da kişiye yaklaşmayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yani sanki şu anda hani böyle bir kendi iyiliğimi istiyorum, kendi çıkarımı istiyorum. Herkes illaki kendisinin iyi olmasını ister ama bazen de fedakar davranırız gereksiz yere. Ya da bazen de gereksiz yere yapmamız gerekenden fazlasını ortaya koyarız. İşte bu durum ya da kişi her kimse bu tılsım kraliçesi arkadaşlar. Buna dediğim gibi kılıç kraliçesi enerjisiyle birlikte Yaşadığınız şu anın tadını çıkarmak, yani kendinizin, yani kendi duygularınızın, kendi mutluluğunuzun tadını çıkarmak ve kendinize yönelmek gibi bir enerjiyle hareket etmek isteyecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bu yine tılsıma dair alınması gereken konularda, yani duygularınızdan ziyade atıyorum bu iş duygusal olarak bakıyorum, evet sanki daha iyi gibi ama sadece duygularla olmaz, işin içine mantık katmam lazım. Bana nasıl gelecek vaat edecek, bana neler kazandıracak şeklinde. Dolayısıyla burada hareketlerinizi ve tavırlarınızı daha çok mantık çerçevesinde duygulardan arınmış bir şekilde vereceksiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde hareket etmeniz size bu konuyla ilgili kısa bir süre içerisinde, anda diyebilirim hatta, güzel gelişmeler yaşatacak, güzel karşılıklar verecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Buradaki önemli olan nokta duygulardan biraz da arınmış bir şekilde kararınızı vermek ve bu konuyla ilgili olabildiğince objektif yaklaşmak, çıkarınızı düşünmekle ilgili arkadaşlar. Dördüncü kartımız koşullama kartıyla tılsım yaveri kartı. Buna da bir kart seçelim. Kılıç Şövalyesi. Şimdi arkadaşlar bakın. Önümüzdeki günlerde yine birine ya da birilerine bir teklif ya da haberle gideceksiniz. Daha doğrusu ortaya bir şey koymak isteyeceksiniz. Fakat bu ortaya koyacağınız argüman, konuşma, düşünceyi yaparken sevgili Oğlak burçları, kendinizi bu zamana kadar koşulladığınız, aslında koyunun içerisinde hapsettiğiniz aslan enerjisini ortaya çıkararak yapacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ne anlama geliyor? Bu zamana kadar yapmaktan çekindiğiniz konuşmaları yapmak, ortaya koymaktan korktuğunuz tavırları ortaya koymak. Gayet somut bir şekilde karşınızdaki bir kişi ya da kişilerin bundan, yani nelerden rahatsız oluyorsunuz, nelere karşı neleri mantık çerçevesinde konuşmak istiyorsunuz, neler size yanlış geliyor, neler doğru geliyor. Bunu kendinizi geçmişte koşulladığınız koyun postunun içerisinden bu aslanı çıkartacak, karşınızdaki kişi ya da kişilere mantık çerçevesinde hızla yapılacak bir konuşma için gidecek ve hareket edeceksiniz. Yani konuşmak, konuşmak, konuşmak enerjisi içerisinde olacaksınız. Aslan enerjisiyle birlikte sevgili Oğlak burçları. Bu koşullamalardan, kendinize koyduğunuz kısıtlamalardan kendinizi kurtaracak, iplerinizden boşalacak ve bu kılıç kraliçesi, pardon, kılıç şövalyesi konuşmasını gerçekleştireceksiniz. Zaman zaman biraz agresif enerjilere varabilir. Agresiften kastım illa gidip kavga edeceksiniz manasında değil.
Sadece dediğim gibi bu koyun enerjisinden kendinizi kurtaracak ve söylemek, açığa çıkarmak istediklerinizi söyleyeceksiniz arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız geçmişte yaşamakla tılsım yedilisi kartı. Bakın özellikle bu da duygusal hayatınızla ilgili arkadaşlar. Ya da duygusal hayattan kastım yine illa partnerlik demiyorum. Geçmişte yaşanmış ama belli ki kafanızı kurcalayan, belli ki bir şekilde duygularınızı etkileyen bir yaşanmışlık, bir olay. Söylenmiş sözler vesaire vesaire. Bunu siz de yapmış olabilirsiniz. Size de birileri yapmış olabilir. Ortada en nihayetinde yaşanmış. Kim taraf yaparsa yapsın siz de bundan etkilenmişsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde hala bunu bir şekilde kafanızdan çıkaramayarak, bununla ilgili belki de bir olumlu manada gelişme olmasını bekleyerek arkadaşlar kendinizi bir bekleme süreci içerisine alabilirsiniz. Örnek vereyim. X arkadaşınız size kötü bir söz söyledi, kalbinizi kırdı. Ya bunu bana nasıl söyler? Bak görüyor musun hala bir özürle gelmedi. Böyle temcit pilavı gibi sürekli kafanızda evirip çeviriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bakın sevgili Oğlak Burçları, bu enerjiniz daha da devam edecek gibi gözüküyor. Şöyle yapacaksınız. Ben elimden geleni yaptım. Bu ilişkiyle ilgili ya da bu durumla ilgili ne yapılması gerekiyorsa yaptım. Artık bakalım kader, şans, baht ne getirecek. Bakalım karşımdaki kişi nasıl eylemler içerisinde bulunacak şeklinde üstelememe ama hala yine bakın geçmişte yaşamayı devam ederek kendinize göre tedirgin bir bekleyiş enerjisiyle bir şeylerin olmasını beklemeye devam etmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani üstelemeyeceksiniz. Bir eylemde vesairede bulunmak istemeyeceksiniz. Top artık karşı tarafta, evet diyeceksiniz. Ama hala olacak mı, işte gelecek mi, şöyle bir gelişme olacak mı diyerekten hadi olsun olsun gibilerinden böyle bir geçmişte yaşayıp o şeyin istediğiniz yönde sonuç vermesi yolunda bir kendinizi eylemsizlik ama sabırsızlıkla bekleme sürecine alabilirsiniz sevgili Oğlak Burçları. Hala bu da geçmişte açıkçası yaşadığınızı gösteriyordur. Ya da geçmişte yaşanmış bir konuyla ilgili herhangi bir konuyla ilgili dediğim çözüme kavuşmasını beklediğiniz bir konuda hala beklemeye devam etmeyi tercih edeceksiniz arkadaşlar üstelemeden. Son kartımızda da bakın yine bir 7 sayısı var. Büyük Arkana savaş arabası kartıyla bolluk kartı çok güzel. Önümüzdeki günlerde yine bakın arkadaşlar tılsımı ilgilendiren konularla ilgili zorlu geçtiğiniz süreçleri belki önümüzdeki günlerde evet bu zorlu süreçler ya devam edebilir. Belki hala biraz daha mücadele etmeniz gerekebilir ama ben özellikle bu tılsıma dair konularda refah konusunda yaşadığınız zorlu süreci Sorunun da korkusuz bir şekilde ve kararlı bir şekilde üstüne giderek ve hani güçlü bir duruş sergileyerek de diyelim biz ona arkadaşlar. Hayatınıza bolluk, bereketi çekecek ve bu yaşadığınız hani kıtlık duygusunu, sıkıntı duygusunu, atıyorum işte işsizlik, atıyorum parasızlık, bu konuları bir şekilde bolluk ve refah enerjisine çevirerek hayatınıza çekecek gibi gözüküyorsunuz. Bu korkusuz bir şekilde duruş sergilemeniz ve sorunun üstüne gitmenizle birlikte istediğinizi elde edecek ve gidip onu alacaksınız, hayatınıza çekeceksiniz arkadaşlar. Bolluk, bereket, refah hayatınıza geliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.